Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle birbirinden mini minnacık hayvanlara bakacağız. Birçoğunu gördüğünüzde inanmayacaksınız, o kadar minik minik hayvanlara bakacağız. Dilerseniz lafı uzatmadan hızlıca videoya geçelim. Siz de videodan önce videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Evet, ilk hayvanımızın ben şu an ne olduğunu tam olarak anlamadım. Yani yürüyen bir mısır gevreği görüyorum aslında. Patlamış <laughs> mısır görüyorum ama ne hayvanı lan bu? Acaba ipek böceği falan olabilir mi? Aramızda bu hayvanı tanıyanlar varsa yorumlara yazsın. Aa, tiplere bak! Aa, küçük küçük. Ya şunun tipine bakar mısınız ya? Abi bir de ya bu köpek sevmeyenler nasıl sevmiyor mesela? Bence köpek sevmeyenlere şunu göstersek net severler ya. Yani fobisi falan olanlardan bahsetmiyorum. Genel olarak sevmeyenlerden bahsediyorum. Yani şunu sevmeme şansın yok ya. Küçük bir deve kuşu sürüsü görüyorsunuz şu an. İlk başta ben ördek zannettim de sonra yanındaki büyükleri görünce deve kuşu olduğunu fark ettim. Abi ne kadar küçüksünüz ya siz. Aa, bu şey değil mi ya? Minecraft'ta Aksilot. Aksilot muydu neydi? Öyle bir hayvan var. Aynısı değil mi? Ben mi benzetiyorum yoksa? Abi Minecraft videolarımı izlemediyseniz bu arada şuradan oyun kanalıma gidip izleyin. Aksilot ya bu. Bu ne ya? Abi küçük bir Casper görüyorum şu an ama herhalde deniz anası yavrusudur diye bir düşünüyorum. Yani şu büyüklüğü bu kadar. Abi bu kadar deniz anası mı olur ya? Bu deniz ağası bu. Bunlar ne ya? Abi ben de çimen tutuyor zannediyorum <laughs> elinde. Meğerse küçük küçük yılanlar tutuyormuş. Ya bu yılanlar büyüyecek, ondan sonra zehirli olacak, gelecek bizi sokacak. Düşünebiliyor musunuz ya? Yani şu tipiyle görünce korkmuyorum ama yılan yani sonuçta. Yılan, yılan. Korkarım yılan. Bu ne ya? Abi küçücük bir kirpi. Ya sen ne yapıyorsun? Poponu mu kaşıyorsun? <laughs> Kirpiye bak öyle yatmış böyle poposunu kaşıyor. Sen kirpi değilsin ki, sen kirpiksin sen. Kirpicik yani hatta yani. Şunun küçüklüğüne baksanıza. Neyin içine girmiş? Un mudur nedir? Böyle bir kaşınıyor maşınıyor bir şeyler yapıyor. Şu görüntü insanı çok soft yapmıyor mu ya? Böyle soft oldum bak. Ponçikliğe bakar mısınız? Küçük küçük ya, siz nerede yüzmeyi öğrendiniz de gidiyorsunuz yüzüyorsunuz ya, tatlı tatlı. Kuğu galiba bunlar. Evet, bunlar kuğu olması lazım. Şu kangurunun duruşuna bakar mısınız ya? Gelmiş orada ablanın yanında dikilmiş <laughs> böyle duruyor. Neyi bekliyorsun ya? Sen büyüyeceksin de ondan sonra o kuyruğunun üstüne kalkıp iki ayağınla bize tekme mi atacaksın? İnanmam. Bu atamaz ki. Bu neydi ya? Bu armadillo muydu acaba? Niye öyle diyesim geldi. Bu hatta böyle top şeklinde oluyordu. Aynen. Top şekline giriyor böyle korktuğu zaman. Hiç zarar almıyor çünkü dışı böyle zırh gibi. Çok da tatlı bir şey ama yani tehlikeli gibi çünkü solda bir pençe gördüm ben. Küçük küçük domuzcukların su içişini görüyorsunuz. Minecraft'ta benim de size benzer domuzcuklarım var. Çok da tatlılar, <laughs> onları besliyorum. Abi ne kadar şekersiniz ya. Yalnız saçınla içmişsin sütü. Bu ne hayvanı? Aa, orada ilginç, şu an hayatımda ilk defa gördüğüm bir hayvan var. Bu hayvanı tanıyanlar beni bir bilgilendirsinler. Ne hayvanı lan bu? Abi Hiç tanıyamadım ya. Yani ne bir çizgi filmde gördüm ne bir yerde gördüm. Hiç görmedim. Şu kadarcık da bir şey. Ceylan yavrusu hiç görmüş müydünüz ya? Eğer hiç görmedim diyorsanız yalan söylüyorsunuz. Şu an görüyorsunuz işte yani. Daha ne olacak? İnşallah bu da ceylandır. İnşallah karıştırmıyorumdur. Dünyanın en korkunç hayvanlarından timsahın yavrusunu görüyorsunuz. Yine korkunç. Yani daha deminkiler gibi hiç öyle şirin, sempatik, amanın da minimini bilmem ne gelmedi bana. Ben yine korktum bundan. Yok artık. İşte buna gerçekten inanamam. Abi salyangozun yavrusu nasıl parmağımın ucu kadar olabilir ya? Bu kadar salyangoz yavrusu olabilir mi sizce? Yani bunun kafası nerede, gözü nerede, kalbi nerede, bağırsağı nerede? Bu nasıl bir şey ya? Şu kadarcık, toz kadar. Sanırım bu bir bukalemun yavrusu. Şu gözleri çok ilginç olan var ya, şöyle şöyle bakıyor <laughs> etrafa doğru. Abi ben bunu Didim'de görmüştüm. Yolda yürürken böyle yürüyemiyordu da garibim. Böyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Ama o bu kadardı. Sen parmak ucu büyüklüğünden nasıl o kadar oldun ya? Ben o Didim'de gördüğümü eve getirecektim, annem izin vermedi. <laughs> Evet, yine sanırım bir yılan yavrusu görüyoruz ve çıngıraklı yılanmış gibime geldi nedense. Abi yüzük kadar ya, şu kadar yılan ama hiç çekici değil, yine hiç tatlı, hiç sempatik değil. O büyüyünce zehirli olacak, fıt deyip bizi sokacak. Bunlar ne? Aa, bu da bukalemun herhalde. Bak küçücük o karıncayı nasıl yakaladı gördünüz mü? Diye dilini attı. Lan senin dilin zaten bu kadarcık, nasıl attın da yakaladın onu? Ama bu hayvanları beslemek mantıklı ya. Sinek falan oldun mu hemen götür şöyle diye kapsın. Evet, korona yavrusu görüyorsunuz şu an. Bir yarasanın yavrusu çok çirkin değil mi ya abi? Hiç tatlı <laughs> değil yani. Daha deminki hayvanlara bak, bir de buna bak. Kafasının 5 katı kulakları var falan. Yani koronasın sen zaten. Nefret ediyorsun senden. Ay ben bu hayvanı da görmüştüm ya belgesellerde falan. Böyle üstü zırhla kaplı, altında da bir sürü kolları olan ilginç bir hayvan. Ne hayvan olduğunu da bilmiyorum. Zaten yavrusu da hiç çekici değil. Yine bilmediğim bir hayvanın yavrusu var. İpek böceği diyesim geldi ama nedense tam emin değilim. Ama şunun tatlılığına bir bakar mısınız ya? Oyun karakteri gibi değil mi? Şu renklerin güzelliğine bak, şöyle yan durmuş bakıyor. Uzun uzun da kulakları, boynuzları falan var. Çok tatlı değil mi ya? Ama bir düşündüm de şimdi şuradan uçarak girse muhtemelen ben de ışık hızında felç geçiririm. Sen ne yavrususun? Sen ne yavrususun ya? Kuşsun da hangi kuşsun acaba? Ördek falan mısın? Çok da tatlısın ama hangi hayvanın yavrusu olduğunu çözemedim bir türlü. Aha işte benim en sevdiğim hayvanın yavrusu çıktı. Abi şu maymunun tipine bakar mısınız ya? Ayrıca bunlar niye sarı? Ben ilk defa sarı maymun görüyorum. Bu fotoğraf niyeyse bana Photoshop gibi geldi ya. Abi baş parmaktan daha küçük bir kuş nasıl olabilir? Yani aramızda eğer bilgisi olan birisi varsa bana bir söylesin, bu ne kuşu ya? Bu ne kadar küçük bir kuş? Bu kadar kuş olur mu ya? Bu kuş değil ki, bu sinek. Sen kimin yavrususun?
Sen inek yo, ceylan. Ceylan herhalde. O gördüğünüzde bir deniz kabuklusunun yavrusu. Yine ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Yengeç olabilir, ıstakoz olabilir, ne bileyim. Denizde bir sürü canlı var. Yalnız şu gözlerine bakar mısınız? Şöyle yukarı doğru çıkıyor ya. Abi yani çok tehlikeli onun için ya. Gelse bir hayvan şöyle yapsa hayvan kör olacak. Tabii hayvan da gelip böyle yapacaktı, evet. Bence bu videonun yorumlarında hepimiz bilgileneceğiz. Ben bu hayvanın da ne hayvan olduğunu bilmiyorum. Suratı nerede bunun, kaşı gözü nerede onu da anlamadım ki. Yani yanlardan da bir şeyler çıkmış. Ne bu ya? Sadece şunların kulak olduğunu görebildim. Ama bunun gözü mözü ağzı nerede hiç anlayamadım. <laughs> Abi şu tipe bakar mısınız ya? Şundaki tatlılığa bakar mısınız? Sen neyin yavrususun? Sen neyin hayvanısın? Ben bunu niye bilmiyorum? Ben eskiden çok belgesel izlerdim. Her hayvanı da tanırdım ama bunu tanımıyorum. Galiba yeni çıkmış. Yeni <laughs> versiyon bu. Herhalde bu hayvanı da tanımadığımı söylememe gerek yok. Bu hayvanı da tanımıyorum. Bize niye dil çıkarıyorsun? Ayrıca senin burnun niye havada? Yani burnu havada, dili aşağıda. Ne kadar çirkin bir hayvan ya bu. Bu ne? Aa, sırtlan değil mi ya bu? Şu belgesellerde izlediğimiz o aslanlara saldıran sırtlanların yavrusu ne kadar da tatlıymış öyle. Ama ben yine de bu sırtlanları sevmiyorum. Çünkü bir aslana 50 sırtlan saldırıyor. Abi teke tek saldır ya. 50 kişi ne? Bu ne? Aa, bir fare. Abi karlı haritada farenin ne işi var ya? Bak ayak parmağı kadar. Bu sen nasıl bir faresin? Sen fare olmayabilir misin acaba? Sen bence farsın. Yine yavrusu hiçbir şekilde çekici olmayan, hepimizin de yaz aylarında nefret ettiği bir hayvan. Sanırım sivrisinek, şu da yavrusu. Abi yani bir hayvanın yavrusu ancak bu kadar itici olabilirdi ya. Hayvanın kendisi de çok itici zaten. Sivrisinek. Aa, ne güzel bir balık. Ne balığı bu? Şunların tipine baksanıza ya. Balon gibi de böyle bir <laughs> ilginç. Renkleri çok güzel ama. Ben de bir akvaryum kurmak istiyorum ya. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden tatlı mini minnacık hayvanlara baktık. Videoda da söylediğim gibi sorduğum hayvanları tanıyanlar varsa yorumlara yazmayı unutmasınlar. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda daha fazla eğlenceli videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda bunu belirtmeyi ve like tuşunu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan kanallarımıza abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.